Jahrein'den korkuyorum. Part 2 mi? Ne? Nympea yayını basmadık. Öyle şeyler yapmayın abi insanların yayınını ya.
Jahrein Nympea'nın yayınını basın mı dedi?
Ya Piglin ya.
Ne dedi Jahrein bana?
Ya o da prim kasmak için yer arıyor ya.
Ablaları gelsin.
Arkadaş tamam döndün Twitch'e ya.
Kurşun 2,5 milyon gelsin.
Tamam ya.
Jahrein kadar primin kralı bir adam görmedim ya, boş ver.
Harbi ya.
Ya bir durun, kötü şeyler niye diyorsunuz şu an burada?
Ya o tabaka yok
Öyle çünkü.
Tamam sana ya, niye başka bir yayıncı hakkında konuşuyorsunuz?
şu şöyle neyse tamam.
Bir dakika, bu kim?
Mehmet'in suçu. Ya Piglin ya.
Jahrein Nympea'nın yayınını basın mı dedi? Ne dedi Jahrein bana?
Ya o da prim kasmak için yer arıyor ya.
Ablaları gelsin.
Ya ne diyorsun oğlum, ne diyorsun ya? Git bir klima alamına koyayım. Ne diyorsun sen ya? Ya kim oğlum bunlar ya? Anneannesini dövüp bir tane HyperX mikrofon almış gelmiş. Ne anlatıyorsun oğlum sen ya? Arkadaki tül perdelerini sikeyim senin. Kimsin oğlum sen? Ya ne oğlum bu cüret bu had? Delireceğim ha. Kim lan bunlar? Bundan mı prim kasacağım? Kim oğlum bu? Kafayı yedi bu insanlar artık ha.
Kurşun 2,5 milyon gelsin.
Arkadaş tamam döndün Twitch'e ya. Tamam ya.
Jahrein
Ha senden izin mi alacaktım lan Twitch'e dönerken?
kadar primin kralı bir adam görmedim
Bu kim oğlum? Çakma Elon Musk mı bu? Hi. I'm Elon Musk. NPC'lere bak ya. Kim oğlum bunlar?
ya, boş ver.
Harbi ya.
Ya bir durun, kötü şeyler niye diyorsunuz
Korkmuş kız ya. <laughs> Kıyamam ya. <laughs> Kıyamam canım benim, korkmuş.
şu an burada?
Ya o tabaka yok şu
Öyle çünkü.
Tamam sana ya, niye başka bir yayıncı hakkında konuşuyorsunuz?
şöyle neyse tamam.
Gerginlik. Anneme sınavdan kaç aldığımı söylerken ben.
Mehmet'in suçu.
Mehmet sen anlatıyorsun ya.
Mehmet'in suçu.
Mehmet karını yiyorum.
Mehmet dedi ki bize kötü şeyler dedi.
Her şeye de laf atmanıza gerek yok.
Ben o yüzden. Mehmet dedi kötü şeyler baskın atın falan filan deyince ben de kızdım, anladın mı?
Hep salladığı için o yüzden otomatik.
Neyse eğer ki Jahrein
Falan filan deyince ben de kızdım, anladın mı?
Hep
Ya Mehmet. Mehmet. Mehmet'i kınıyorum ya.
salladığı için o yüzden otomatik.
Neyse eğer ki Jahrein'e burada bir şey derseniz burada denilenlerle ilgili Kaan ve Zigon Mehmet dedi. Benim alakam yok Jahrein Bey. Ben zaten hala sizden korkuyorum.
Ya ben kimseden korkmam da neyse sallamayacağım tamam.
Oha.
Seni mi kıracağım?
Ben korkuyorum.
Bu var ya, Ahmet abi seni bir siker kan gerçekten ne uğruna
Kaan sen AK Partilisin diye sevmiyorsun.
Sandviç ya çocuk favorim bu arada.
Mehmet, sen tam bir NPC'sin ya. Anladın mı? Senin bu hayatta rolün Mehmet. Biz sana geleceğiz. İşte 4 tane soru var. Onlardan dördünden birini soracağız. Sen de sana önceden verilmiş cevapları bize söyleyeceksin Mehmet. Bu kadar yani. Zigon Mehmet. Anlatabiliyor muyum? Sen bir NPC'sin kardeşim. Bunu kabul et. Böyle yaşa hayatını. Zigon Mehmet. You are as beautiful as the